Herkese selamlar. 12. sınıf matematik kazanım kavrama testi 5'in sorularını çözerek devam ediyoruz. Konu üçgenlerde temel kavramlar. İlk soruyla başlayalım. Verilen bilgilere göre ABC açısı kaç derecedir? Arkadaşlar bu tip bir şekil gördüğünüzde kenarlar arası bağlantı için kullanabileceğiniz çok güzel bir formül var. Menelaus teoreminden gelen. Akılda tutması da kolay. Şöyle ki arkadaşlar bakın, BFD üçgenini düşünün. BFD üçgenini. BF doğrusundan dışarıda bir A doğrusu var. A noktası var. Ve A noktasından üçgenin kenarlarına bir doğru çizilmiş. Formülü şöyle arkadaşlar. Şimdi A noktasını referans alabilirsiniz. Bu arada ABC üçgeni içinde D noktasını referans alabilirsiniz. Bakın o da dışarıda. Şimdi A noktası ile ilgili formülümüzü oluşturalım. Formül şöyle. Bu dışarıda görünen bölge, yani BFD üçgeninin dışında görünen bölgedeki bir kenar AF kenarının bu AB'nin tamamına oranı. Bundan sonrası daha kolay arkadaşlar. Bakın BC'nin CD oranı, BC'nin CD oranı çarpı yine aynı şekilde ED'nin EF oranı. Şuraları sileyim. ED'nin EF oranı. Bunların hepsinin çarpımı 1'dir arkadaşlar. Şimdi biz bunu nasıl kullanacağız? Bakın burada AF eşittir CD denmiş zaten. Bunlar sadeleşti. Ayrıca FE eşittir ED de denmiş. Bakın FE ile ED de sadeleşti. Bu bize ne söyledi arkadaşlar? Bakın BC eşittir AB'yi söyledi. Yani şu kenarla şu kenar eşit. O zaman bu açı 50 ise burası da 50'dir arkadaşlar. Buradan da B açısının 80 derece olduğunu bulabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde. Cevap E. Arkadaşlar bakın şunu da göstermek istiyorum. Şimdi A noktasını referans aldık BFD üçgeni için. ABC üçgeni için de D'yi referans aldığınızda formül nasıl oluşuyor? Şöyle ki işte bunun CD'nin buna oranı. İlk kısım zaten sadece bu şekilde arkadaşlar. Sonrası kolay. Diğer kesen bölgelerin birbirine oranının çarpımının 1 olduğunu söylüyor. İkinci soruyla devam edelim. C noktasının D doğrusuna göre simetri B noktası olduğuna göre ABC açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar B ile D arasını bir doğruyla birleştirelim. Bakın zaten bu bize ne söylüyor? Şimdi D doğrusuna göre simetri ise B ve C birbirine göre simetrikse bu iki noktadan doğruya çizilen, aynı noktaya çizilen, doğrudaki aynı noktaya çizilen bütün mesafeler aynıdır. Yani mesela bu ikisi aynıdır, eşittir. Bu ikisi eşittir. Yani burada herhangi bir yere de çizseniz şu şekilde bunlar da birbirine eşittir.
Şimdi arkadaşlar şunu sileyim. Bize şunu da söylemiş. AD de DE'ye eşit. Bakın şu ikisi birbirine eşit. Şimdi şu üçgene ve şu üçgene baktığınızda zaten bir kenar ortak. Şu kenar ortak. AD ile DE de birbirine eşitse AB ile de BE birbirine eşittir arkadaşlar. Yani bu iki kenar birbirine eşittir. Sonuç olarak ek olarak şunu da söyleyebiliriz. Zaten iki üçgen tamamen birbirinin aynısı. Bu açılar birbirine eşittir. Şimdi BDC üçgenine bakın. Şu iki kenara birbirine eşit dediysek aynı açı burada da vardır arkadaşlar. Yani bu açıların her birine alfa derseniz arkadaşlar bakın. Burası zaten 90. 3 tane alfanın 90 olması lazım. Yani alfanın 30 olduğu anlamına gelir bu. B açısı, ABC açısı 2 alfa olduğu için 2 alfaya 60 deriz arkadaşlar. Cevap D. Üçüncü soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre DEC açısı kaç derecedir? Arkadaşlar verilenleri bir şekilde yansıtalım. Bakın AB eşittir EC demiş. BE eşittir DC. Şurada yansıtalım. Ve AE eşittir ED. Şimdi arkadaşlar bakın şu ABE üçgeni ile DEC üçgeni tamamen birbirinin aynısı. Kenar, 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 benzerlik, benzerlik oranı da bir, tamamen aynı. Sonuç olarak bakın şu üçgendeki bu bir şu kenarla şu kenar arasındaki açı alfa derseniz benzer şekilde şu kenarla şu kenar arasındaki açı da alfadır. Buraya beta derseniz mesela, yani 1 ile 3 arasında bakın. O zaman buraya da beta dersiniz arkadaşlar şuraya. Şimdi şu açıya bakın arkadaşlar. Bir dış açı AB üçgenine göre 50 artı beta. O 50 artı beta nelerin toplamıdır? Bu alfa ile bu beta'nın toplamıdır. O da zaten alfa artı beta. O zaman alfanın 50 olduğunu bulurum arkadaşlar. Şurayı 50 ile bir değiştireyim. Burası 50, burası da 50. Şimdi şu üçgene bakın arkadaşlar. Bu üçgende bu iki tane kenar AE, ED birbirine eşit. Bir tane 50 derece var. 180'den 50'yi çıkardınız. 130. O zaman bu iki açı da 65 derecedir. Şimdi büyük ABC üçgenine baktığınızda burası 50. Burası 50 ise toplam 100. O zaman bu A açısının 80 derece olması lazım. O açı da beta artı 65'ten oluşuyor. Beta artı 65 80 ise beta 15 derecedir arkadaşlar. Bize sorulan DEC de beta bakın. Beta'yı bulduğumuzda cevabı da bulmuş olduk. Cevap A. Sonraki soruyla devam edelim.
Verilen bilgilere göre AD kenarının uzunluğunun BC kenarının uzunluğu oranı nedir? Şimdi arkadaşlar bize AE eşittir ED denmiş. Yani şu kenarın bu kenara eşit olduğu söyleniyor. O zaman biz şu açıya alfa dersek şu açı da alfadır arkadaşlar. Şimdi şu açı nedir o zaman arkadaşlar? Şu açı iki iç açının toplamı olduğu için kendisine komşu olmayan şu açıya da arkadaşlar 2 alfa deriz. Şimdi ED'nin de BD'ye eşit olduğu söylenmiş. Şunları tekrar çizelim. O zaman arkadaşlar burası da 2 alfadır. O zaman bakın zaten C açısı 90 derece. B açısı ile A açısının toplamı 90 olmalı. B açısı nedir? 2 alfa artı 22,5. A açısı da alfa. Bu 90 ise arkadaşlar 3 alfa 67,5 olduğundan alfa da 22,5'tur deriz. O zaman 22,5 kullanacağımız bir bilgi değil. O yüzden şuraya da alfa olarak değiştirelim. Şimdi arkadaşlar baktığınızda BCD üçgeni ile bakın BCD üçgeni ile şöyle bir üçgen oluşturursam burası 90 olacak şekilde şuraya da F diyeyim. Bakın burası alfa, burası 90. F açısı da 90 derece gibi düşünün. Nasıl bir benzerlik var? D, F, E arasında bir benzerlik var bakın. Aynı. Yani şu açıda 90 eksi alfadır. Bakın şu açıda 90 eksi alfadır. İki üçgen arasında benzerlik var. Bu benzerliği nasıl kullanacağız? Şimdi BC'nin, bu arada arkadaşlar şu AED üçgeni bakın ikizkenar üçgen. Bu iki kenar birbirinin aynısı. Şunları sileyim. O yüzden AD kenarına indirilen dik doğru açıortaydır. Aynı zamanda kenar ortaydır arkadaşlar. Yani şu iki kenar da birbirine eşittir. Şunu da yazmış olalım. Şu açıları kaldırıyorum artık. Görüntü karışmasın. Sadece şöyle alfa yazalım şuraya. Şimdi bakın BC'nin DF oranı BD'nin DE'ye oranına eşittir. Yazalım arkadaşlar bakın. BC'nin DF'ye oranı mesela şu ikisini kullandığım zaman BD'nin DE'ye oranına eşittir. BD'nin DE'ye oranına. Bakın BD ile DE birbirinin aynısı zaten. O zaman BC ile de DF birbirinin aynısı. Yani şu iki kenara aynı demiştik bakın. Şu iki kenara AF ve DF'ye. Burası da aynı oldu. O zaman Bize zaten bu arada şunu da şöyle yapalım. Eşit olduğunu görelim. Bize AD'yi soruyor. AD zaten AF ve FD'den oluşuyor. Bunlar birbirinin aynısıydı. 2 birim. Yani şurası x birimse burası da x birim. Burası da x birim arkadaşlar. AD o zaman 2x birim oluyor. BC de x birim bakın. Bunların x'in oranı x'ler sadeleştiği için 2 oluyor arkadaşlar. Cevap D. 5. soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre DAC açısı kaç derecedir? ABC'nin eşkenar üçgen olduğunu söylemiş arkadaşlar. Şimdi şu kenar, şu kenar ve şu kenar birbirine eşit. Ayrıca AC'nin de BD eşit olduğunu söylemiş. Yani şu kenarda bu şekilde. Şimdi bakın arkadaşlar, burası 60 derece. Şu ABD üçgenine bakın arkadaşlar. Şu iki kenar birbirine eşitse şu iki açı da birbirine eşittir. Kaçtır onlar? B açısı 100 olduğuna göre alfaların da 40 olması gerekir. Burası 40, burası da 40. Biz ABC'nin eşkenar üçgen olduğunu biliyoruz. Yani bunun tamamı 60'tı. O zaman şu açı 20 derece olur arkadaşlar. Bize sorulan DAC açısı. 60 eksi 40. Cevap B. 6. soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre ADC açısı kaç derecedir? ABC'nin eşkenar üçgen olduğu söylenmiş arkadaşlar. AB ve BD de birbirine eşitlenmiş. Yani şurası şuraya eşit. Bakın ABC eşkenar üçgen olduğu için şurası da şöyle işaretleyebiliriz. Nasıl kullanacağız onu? Şimdi arkadaşlar bakın, burası 100 derece ise şu açı 80 derecedir. Ben ABC eşkenar üçgen bunun 60 olduğunu biliyorum. Bunlar ikisinin toplamı 140. O zaman burası 40'tır. Şu iki kenar birbirine eşitse o zaman burası da 40'tır. Bu ikisinin toplamı 80. O zaman şu açının tamamının 100 olması lazım. O zaman burası da 40'tır arkadaşlar. Şimdi AB BD'ye eşit olduğu için burası 40 olduğu için 180'den 40'ı çıkardık. 140. Şu iki açının da hem buranın hem buranın tamamının 70 olması lazım. Burası 40 olduğuna göre buraya da 30 kalır arkadaşlar. ADC açısını soruyordu bize zaten. Cevap A. 7. soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre DBA açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar şu üçgene baktığımızda burası 125, burası 30, 155. O zaman buraya 25 kalır. Bu açıortaysa burası da 25. Ben şimdi şu üçgene bakarsam burada bir 70 var, burada bir 50 var, 120. O zaman buraya da 60 kalır. Bize sorulan DBA açısı, cevap C. 8. soruyla devam edelim.
Verilen bilgilere göre BAH açısı kaç derecedir? Arkadaşlar bize AB ile BH'nin toplamının HC olduğunu söylemiş. A köşesinden HC'ye bir doğru çizersek AB ile eşit olacak şekilde, şu şekilde. Bakın şimdi bize şu x'in eşit olduğunu biliyoruz. Bu x eşitse arkadaşlar bakın ve şu AH buraya dik olarak indiği için şunu biliyoruz ki burası bir açıortaydır. İkizkenar üçgenlerde yükseklikle kenarlar arası, yani eşit kenarlar arasındaki açılar birbirine eşittir. Zaten benzerlikten de çıkar arkadaşlar. Bakın şu kenar zaten ortak. Bu AB ile burası da birbirine eşitse haliyle bu iki açının açıortay olması gerekir. Çünkü bu açılar da eşit bakın. Şimdi bakın arkadaşlar. Buraya x dersek, buraya y dersek bize zaten AB ile BH'nin toplamı HC demişti. Buraya da y diyoruz. Eşit çünkü. Şu iki üçgen tamamen birbirinin aynısı. Buraya da x kalır. Çünkü burası x artı y. Şuradaki tanım gereği. Şimdi burası x ise burası da x'ti. Buradaki açı 40 ise buradaki açı da 40'tır. O zaman şu açı 100 olur. Şu açı da 80 olur arkadaşlar. Bu 80 olursa burası 10 olur. Burası da 10 olur. Zaten bize BAH'yi soruyorlardı. Cevap 10. D şıkkı. 9. soruya devam edelim. Bir ABC üçgeninde BAC açısı 50 derece olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur? Bir üçgen oluşturalım arkadaşlar şurada. Şuraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Şuraya da C. Şimdi bize BAC'nin 50 olduğunu söylemiş. Şuraya 50'yi yazalım. Şimdi ifadelere bakalım arkadaşlar. AC AB'den büyükse diyor. Yani şurası şuradan büyükse diyor. Bu durum doğruysa arkadaşlar şu ikisini siliyorum. Şu açının, şu alfa açısının şuraya da beta dersem AC'yi gören alfa açısı AB'yi gören beta açısından büyüktür. Alfa büyüktür beta. Şimdi alfa beta'ya eşit bile olsa olacakları açı 180 eksi 50, burası 50 çünkü 130 65 olması lazımdı. Alfa beta'dan büyükse ABC açısı dediğimiz alfanın alabileceği en küçük değer 65'ten bir fazla olan 66'dır. Bu doğru arkadaşlar. Şimdi AB BC eşitse ACB 80 derecedir diyor. Şimdi AC neresi? Burası. BC neresi? Burası. Bu iki açı birbirine eşit. Bu iki kenar birbirine eşitse arkadaşlar, pardon fazla sildik. Şurayı sileceğiz. Şurası da 50 derece olur arkadaşlar. Çünkü burası 50 derece. İkizkenar üçgen. O zaman bu beta dediğimiz açı haliyle 80 olur arkadaşlar. Burası 80 olur. Bu da doğru.
AC AB'den küçükse ACB açısının en büyük tam sayı değeri 88'dir diyor. Şimdi tekrar oluşturalım. Pardon, şunu silmeyelim. Şurayı silelim. Şu ikizkenar da değil artık. Bu ikinci ifadedeydi. Şurayı da silelim. Şimdi bize söylediği bu sefer AB AC'den büyükse diyor. Yani şu beta, şuraya alfa dersem AB'nin AC'den daha büyük olduğunu söylüyor. Sonuç olarak o zaman beta büyüktür alfa deriz. Beta büyüktür alfa deriz. Ama burada ACB dediğimiz beta'nın en büyük tam sayı değeri neden 88 olsun? Ben alfayı 1 dereceye kadar düşürebilirim. Çünkü alfanın gördüğü burayla mesela 50'nin gördüğü bura arasında bir ilişki, yani AC ile BC arasında bir ilişki zaten verilmemiş. Ben A'yı 1 dereceye kadar indiririm. 51'den C açısı da 180 eksi 51 olur. Buna doğru diyemeyiz arkadaşlar. Yani 88 ile ilgili hiçbir, yani bu bilgiyi çıkarabileceğim hiçbir bağlantı yok. O yüzden cevap 1 ve 2'dir arkadaşlar. Cevap B. 10. soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre DE'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Evet arkadaşlar, bakın şimdi üçgenlerdeki kenarlar arasındaki bağlantıyı kullanacağız. Bize BE'nin 5 olduğu söylenmiş ve D noktasının BC'nin orta noktası olduğu söylenmiş. Yani burada ikisi eşit. Şimdi arkadaşlar BC için de söyleyebiliriz üçgenlerdeki kenar bağlantılarında. Diğer iki kenarın farkından büyüktür. Yani 9 eksi 6 3'ten, 9 artı 6 15'ten küçüktür BC. Bir de şunu biliyorum ama bakın arkadaşlar. Şimdi burası BD, BC'nin yarısı ve şu üçgenin hipotenüsü BD. Kesinlikle 5'ten büyük arkadaşlar. Şurası. O zaman bu ikisinin toplamı da 10'dan büyüktür. Şu üçü de 10 yapayım arkadaşlar. Sonuç olarak BC'nin alabileceği, bakın şurası önemli. ABC üçgenindeki kenar uzunluklarının tam sayı olduğunu söylemiş. O zaman BC'nin alabileceği değerler 11, 12, 13 ve 14. Sonuç olarak şu üçgende bakın bu 4 değer için şurası, yani BD kenarı 4 ayrı değer alacağı için DE'yi de doğrudan Pisagor'la bulurum ve 4 ayrı değer oluşturabilirim. Yani buradaki her bir değer için DE'nin bir değeri vardır. Birebir eşleşirler. O yüzden 4 tane farklı değer alabilir deriz arkadaşlar. B şıkkı. Oldukça güzel bir soru. Sonraki soruyla devam edelim.
Verilen bilgilere göre BD'nin santimetre cinsinden alabileceği tam sayı değeri kaçtır? Biraz önceki bağlantıları kullanacağız arkadaşlar. Önceki soruda kullandığımız. BD için yani X için ne söyleyebiliriz? Diğer iki kenarın farkından büyüktür. Yani 8 ve 7'nin farkından 1'den büyüktür. Toplamından da küçüktür. 8 artı 7 15'ten de küçüktür. Şu üçgene bakın arkadaşlar. X bu üçgenin hipotenüsü. Bu üçgenin bir kenarı 13 ise bu x 13'ten kesinlikle büyüktür. Şu 1'i 13'te değiştirdim de x için olabilecek tek tam sayı değerinin 14 olduğunu görüyorum arkadaşlar. Cevap C. Sonraki soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre AC'nin alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar A ve D noktalarını bir doğruyla birleştirirsek şu şekilde. Bakın bize AH eşittir HB denmiş. Burası da dik açı. Bu durumda bunun olabilmesi için burası zaten ortak bir kenar gibi düşündüğünüzde bu iki üçgen tamamıyla birbirinin aynısıdır. Haliyle bu ikizkenar üçgendir arkadaşlar. Burası da 5'tir yani. Sonuç olarak AC ile ilgili nasıl bağlantılar kurabilirim? Diğer iki kenar 5 ve 3'ün farkından büyüktür. Toplamından da küçüktür. Ama bir nüans daha var arkadaşlar. Bakın şunu da vermiş bize. ABD'nin şuranın 45'ten büyük olması demek. Bakın burası da aynı ikizkenar üçgen dedik çünkü buna. Yani 5 5. Şimdi bu iki açı 2 alfa eder. Yani şurası 2 alfa. Çünkü bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamıdır. Alfa 45'ten büyükse 2 alfa da 90'dan büyüktür. Haliyle 2 alfa burası geniş bir açıdır. Geniş açının karşısındaki kenar diğer iki kenardan da büyüktür arkadaşlar. Diğer iki kenar 5 ve 3'tü. O zaman onu 5 ve 3'ün büyüğüyle değiştirelim. O zaman AC'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri 7'dir. En küçüğü de 6'dır arkadaşlar. Bunları topladığınızda cevap 13 olur. Cevap E. Evet arkadaşlar, bu sorunun çözümüyle birlikte bu testteki soruların çözümlerini tamamlamış olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.